Yani ben mesela şimdi böyle bir şey hatırlamam, o kadar susuzluktan çıksam ne soruyorsunuz derim yani. Hemen getirin su. Halbuki dua muayene olmadım hani. Herhalde böyle enkaz altından falan çıkan hemen su içmemeli veya şeyse bazı oluyor ya. Bazı şeylerde muayene lazım önce, ona göre su veriyorlar. Bazı ameliyatlardan sonra veya olaylar, travmalardan sonra falan. Onu mu demek istiyor? Nereden biliyor onu 5 yaşına? Diyor ki efendim ben daha henüz muayene olmadım. Yani aklı başında çocuk. Maşallah la kuvvete illa billah. Ondan sonra adama diyorlar sen ne oldu ne bitti? Ya adam diyor ben diyor bana kabirde diyor melekler geldi göründü diyor falan. Şimdi bu halüsinasyon şeklinde algılayanlar olabilirse de çünkü bu ölmemiş. Canlı çıktığına göre Münker Nekir'i yakazaten yani uyanıkken görmesi pek şey değil. Yani çok büyük evliya olur falan da adam zaten keşfi açık olur da falan onu konuşmuyoruz. Ama bu adam ben 5 vakit namazda kılmıyorum diyor. Tam kılmıyordum diyor yani. Arada bir kılıyorum, haftada bir kılıyorum, cumadan cumaya ara ara kılıyordum diyor. Demek ki böyle keşif ehlinden olacak bir durum görünmüyor ama bu rüya gördü benim anladığım. Ama adam net anlatıyor. İşte Rabbin kim dediler? Dinin ne dediler? Kitabın kim dedi, ne dediler? Peygamber işte Allah peygamberden sual. Zaten sahih hadis-i şeriflerde bunlar beyan ediliyor. Bana geldiler diyor işte. Ondan sonra ya diyor bu ölüm ne acayip bir şey diyor. Bu ölümü düşünmek lazım diyor. İşte ölüme hazırlanmak lazım diyor. Ben yani 5 vakit namaz kılmıyordum diyor yani. Ama şimdi bundan sonra söz veriyorum diyor. Büyük konuşmayayım diyor. Öyle bir de bir laf da söylüyor. Büyük konuşmayayım, onda doğru söyledi yani. O büyük konuşmayayım. Büyük konuşmayayım diyecek yere inşallah demeli hani insan da o inşallah yerine onu konuşuyor. Büyük konuşmayayım diyor yani de. Çünkü neden söz verirsin? Allah Laz'ın denize fırtınaya tutulması gibi. Ey Allah'ım dedi beni sağ salim çıkarırsan dikeceğim direk kadar mum. Yani dikeceğim direk, minare kadar mum diye bir laf vardır hani meşhur hikaye vardır ya. Ya sen minare kadar mum nereden bulacaksın bulsan? Nasıl dikeceksin bilmem ne. Ya sus şimdi diyor şu işi atlatalım diyor yani. Şu işi atlatalım diyor. Şimdi öyle adaklarda bulunup da Kur'an-ı Kerim bunlardan çok bahsediyor. Ve izâ gâşiyehum mevcun kezzuleli büyük dağlar gibi dalgalar onları kapladığı zaman denizde de'avullah muhlisîne le'd-din İlle deprem şartı yok ki. Bir adam denize çıkmış olsa bir gemiyle, sandalla veya büyük gemi de olsa ne olacak? Bir fırtına dağlar gibi dalgalar kapladığı zaman aynı mesele oluyor. Yani orası tabii daha fazla. Burası bir dakika, 1,5 dakikada ne hale geliyor? Orada belki de saatlerce sürecek o. Kusmalar, bayılmalar, şeyler başlıyorlar. Sırf Allah'a yalvarma. Anasını, babasını, her şeyi unutuyor. Parasını, malını, imkanını, hepsini unutuyor. Ne diyor? Ya, sadece Allah var. Ya Allah diyor, Ya Rabbi diyor, La ilahe illallah diyor. Öyle dua diyorlar. Felemmâ neccâ minel berri femünün muktasıd.
Karaya çıkarttığı zaman, onları kurtardığı zaman kimisi sözünde duruyor, tevbe ediyor, namaza devam ediyor, haramları bırakıyor, terk ediyor veya takva riayet ediyor. Kimisi de efendim ya bir daha gemiye binmem. Böyle de bir tehlike bir daha yaşamam. Yaşamazsam böyle bir tehlike bir daha efendim tövbe etmeye de namaz kılmaya da haşa boşuna yani manasına geliyor tabii o laf da yorulmamada lüzum yok. Bu kadar namaz abdest diye uğraşmamada, haramlardan da sakınmamada lüzum yok. Çünkü neden? Bunun kolayı var. Bir daha gemiye binmem. Bir daha gemiye binmezsem böyle bir şey yaşamam diyor. وَمَا جَحَدُوا بِآيَاتِنَا إِلَّا كُلُّ خَتَّارٍ كَفُورٍ. Her gaddar, aldatıcı, zalim. Kimi kandırıyorsun? Allah'ı mı kandırıyorsun? Kime söz veriyorsun sonra bozuyorsun? Çok nankörler ancak bizim ayetlerimizi bile bile inkar eder. Şimdi bunların Allah'ın ayeti olduğu, Allah'tan başka kimsenin bunlara gücü yetmeyeceğini biz bu ayetleri korkutmak için gönderiyoruz. Bunu anlamayan var mı yani? Ruhunda, vicdanında, nefsinde bunu anlamayan var mı yani? Ama tabii sözünde duran olacak, durmayan olacak. Allah hepimizi tevbeye ve nasuh üzere dönüş yapmaya ve tevbede sebat etmeye muvaffak eylesin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala aleyhi ve sellem. Mevla da ne buyuruyor ona? Efendim men yaksife bikum canibel berri ev yursile aleykum hasiben thumme la tecidû lekum vekîlâ. Peki siz neyinize güvendiniz? Ben sizi denizde batırıp boğabilirim diye korktunuz, bana söz verdiniz. İman edeceğim, namaz kılacağım, işte şunu yapacağım, bunu yapacağım. Sonra çıktın, bir daha denize binmem, gemiye memiye, deniz yolculuğuna gitmem. Bu işten de kurtulurum. Nasıl diyorsun? Sen neyine güveniyorsun diyor. Seni denizde batıran yerde batıramaz mı diyor. Karanın canibinde, karada toprağın içerisine batırırım diyor. Yahut batırmadım. Kayaları yerinden oynatıp fırlatan büyük bir kasırga gönderirim. Sonra bana dava açacak vekil, avukat bir şey bulamazsınız diyor. Ememintum men yu'idekum fî târaten uhra feyirsile aleykum kâsıfen mine'r-rîhi feyuğrikakum bimâ kefertum sümme lâ tecidû lekum aleynâ bihi tebi'a. Sen dersin ben bir daha gemiye binmem, denize girmem, şu olsa bu olsa, ne olursa olsun ben çok büyük bir tehlike atlattım. Canımı zor kurtardım. Daha desen ki işte şu kadar zenginlik var, şu yolculuktan sonra şunu bulacağım, bunu alacağım. Siz neyinize güveniyorsunuz diyor. Başka bir bahaneyle, bir sebeple sizi tekrar gemiye bindiririm. Sen de dersin, aa ben söz vermiştim hani gemiye binmeyecektim, şimdi yine gemideyiz, görüyor musun? Sonra aklı başına yolda gelir. Ondan sonra ben ne yaparım? Bir kasırga, kasıf, efendim, rüzgardan bir kasırga gönderirim geminin üstüne. Şu anda en güçlü gemileri batırıyor Mevla. İşte hiç, daha denizde zeval yok dediler. Ne gemisiydi yaptılar, sonra buzullara çattı. Dünyanın en güçlü gemisi dediler. Allah Teala buzullarda batırdı işte. Neydi adı meşhur bir gemi var? Titanic. İşte. Onu diyorum. Batırdı işte. Gözünüzün önünde onun motoru yok muydu?
İşte kasırga gönderirim. Sonra kafirlik yaptınız diye, nankörlük yaptınız diye sizi boğarım. Bu sefer sizi karaya da çıkartmam. Sonra benim peşime düşürecek akrabanızdan, şuyunuzdan, buyunuzdan birini tutup da bana hesap soramazsınız. Kim hesap soracak Allah'a? Ne yaptığına? Onun için insan haddini bilecek. Allah'ını tanıyacak. Emirleri, yasaklara riayet edecek. Uslu kul. Efendimiz'in tabiriyle. Uslu kul olacağız. Ondan sonra günahlarımız olabilir. İstiğfara devam edeceğiz. İstiğfara devam edeceğiz. Tevbe istiğfarla meşgul olacağız. Ondan sonra işleri, ifsatlarımızı, yaptığımız yanlışları ıslaha, düzeltmeye çalışacağız. Mevla da görecek bunlar. Tövbe ediyorlar. Tamam. Bak ne buyuruyor? Bunların en büyüğü tamam kıyamet. Ama şimdi bir de kıyameti düşün. Kıyamet inşallah üzerimize kopmayacak dedik ama Mevla onu anlatıyor. İçki içip sarhoş olmamışlar. Afyon içip sarı kafayı bulmamışlar. Ama akılları kalmamış ki. İşte o kıyametin kopması sarsıntısı. Sen ne diyorsun? Şurada bir fay kırılıyor, bilmem ne 7 kilometre yakında diyorsun. Bilmem ne. Bu bütün dünya yıkılıyor bir anda. Gökler yıkılıyor. 7 kat gökler. Güneş sistemi çöküyor. Ay sistemi çöküyor. Sen güneş, ay ne demek? Dünyadan kaç misli büyük. O kadar gezegenler var. Milyarlar desen yanlış olur. Sayısını ancak Allah bilir. Samanyolu'nda bu kadar. Bir şeyde, bir gezegenin içinde bilmem ne kadar kara delik, bilmem ne kadar. Dünyanın kaç misli. Kendileri söylüyor. Bütün bu sistemlerin çöktüğünü düşün. Döküldüğünü düşün. Söküldüğünü düşün. Bir caminin avizesinin sökülmesine benzer bu. Bütün dünyanın avizesi. Böyle zeyyenne semâ dünya bi masâbiha. Dünya semasını birinci kat semayı yıldızlarla süsledik buyuruyor. Bunlar, bütün bu yıldızlar, gezegenler dökülüyor. Yer çatlıyor. Dağlar pamuk gibi atılıyor, savruluyor. Denizler kızdırılıyor, kaynatılıyor, fışkırtılıyor. Birbirine taşırtılıyor. Çünkü dağlar aradan kalktı mı bütün denizler birleşiyor. Sen buradaki 3 metre, 5 metre tsunami'den bahsediyorsun. Veydel biharu füccirat. Denizler kaynatılıp birbirine eklendiği zaman dağ kalmayınca her taraf su. Mevla bunları hep beyan etmiş. Önünüzde böyle bir tehlike var. Buna göre bunlar küçük şeyler. Ama sen yaşadığını bilirsin. Ayrı dava. Velâkinne azâballâhi şedîd. Lakin Allah'ın azabı çok şiddetlidir. Yani sarhoş olmak için bir şey içmeye lüzum yok. Büyük bir bela gelirse adamın aklını başından alır buyuruyor. Onun için biz şimdi kendi halimize bakalım. Ahvalimize bakalım. Bu durumda ümmetim büyük zelzelelerle belalandırılacaktır. Sallallahu aleyhi ve sellem bunu çok haber verdi yani. Çok hadis var burada. Fe in tâbû tâballâhu aleyhim. Tevbe ederlerse Allah tevbelerini kabul edecek. Ve in âdû âdallâhu aleyhim bir racfi. Günaha yine dönerlerse Allah da zelzeleyle onları sallamaya avdet edecek. Tekrar dönecek.
İşte Hazreti Ömer zamanında radıyallahu teala Efendimiz Medine'de zelzele oldu. Mekke'de hiç zelzele duyulmamış yani. Mekke çünkü Ümmül Kura şehirlerin aslı anası olunca 3000'den fazla dağ var Mekke'de. 3000'den fazla dağ var sırf Mekke ve Kabe'nin etraflarında. O tabii saha ileri geri. Bu taraftan tabii şeyde tıkanıyor. Cidde'ye yakın. 90 kilometre kadar. Fakat öbür taraf Yemen'e doğru giden taraf Taif. Taif tarafı Yemen'e gider. Taif'ten Yemen'e doğru giden taraf. Bu taraftan Medine'ye giden. Her tarafta. Medine-i Münevvere'de zelzele olmadı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında zelzele duyulmamıştır yani. Fakat Hazreti Ömer zamanında radıyallahu teala oldu. Olunca Hazreti Ömer çıktı radıyallahu teala ne buyurdu? Ey Medineliler, yeni bir günahlar, bir şeyler çıkarttınız. Yani burada bu bir şeyler yapanlar var. İhdas deniyor. Tevbe ederseniz bu ama devamlı sallanıyor. Tevbe edin de bu durursun. Genel bir nasuh tevbesiyle tevbe istiğfar ettiler yani. Sonra durdu. Ömer radıyallahu anh buyurdu ki eğer bu durmazsa, böyle tekrarlarsa ben Medine'de sizinle oturmayacağım. Ben Medine'de sizinle oturmayacağım. Yani bunlardan anlaşılan şimdi herkesin bir günahı var. Hazreti Ömer döneminde bu kadar sahabe vardı, tabi'in vardı. Medine niye sallanıyor o zaman? Ya kardeşim Allah-u Teala bir kişiden sebepte bir ihtar, bir hatırlatma yapar. İki kişiden sebebi var, üç kişiden sebebi var. İbret için yapar. Bunlar tahviftir, korkutmadır. Şimdi tevbe ederlerse tevbeyle kabul edecek. Tekrar günah dönerlerse sarsıntılarla tekrar onları cezalandıracak. Fakat fein tabu, tamam yanlış ettik, bir daha tevbe etmek istiyoruz. Tevbe kapısı açık. Ölmedikten sonra. Tekrar tevbe ederlerse tâballahu aleyh. Yine tevbelerini kabul edecek. Ve in adu, ondan sonra tekrar günahlara dönerlerse. İşte onun için bak dünya yaşıyor. Niçin yaşıyor? Tevbe edenler var, iman edenler var, salih amel işleyenler var. Bazı günahkarlar, çok günahkarlar da olmakla beraber onlar da ara sıra akıllanan var, tevbe eden var. O tevbelerle Mevla ihtarlarını yeniliyor. Kullar da tevbelerini tecdit ediyor. İmanlarını tecdit ediyor. Tecdidi iman, tecdidi efendim tevbeyle bugüne kadar geldi bu dünya. Bugüne kadar geldi. Bundan sonra da böyle devam eder ama bir yere kadar. Çünkü işte Hazreti Mehdi, Hazreti İsa Aleyhisselam'dan sonra Deccal şeyin falan güneş batıdan doğduğunda bile teheccüd kılanlar var. En bozuk zamanlar. Da yine teheccüd kılan, sahih hadis-i şeriflerde sabaha kadar teheccüd kılanlar hatta gecenin uzunluğundan şaşırıyorlar güneş doğmayınca. 3 gece kadar gece devam ediyor. İşte İstanbul'da 3 gece kadar hiç olmaz ki. Burası kutuplar değil ki 6 ay gece 6 ay gündüz olsun da anlamayalım. Orada gece gündüz hemen insanlar anlar ne kadar uyusa bile birkaç saat gün açmasa o kadar biraz fazla uyusa bile kalkacak daha 3 gün kim uyuyacak gece? Ne oldu bu? Niye karanlık? Takvime bak, imsaha bak, güneşe bak ama ortada ışık yok. Bu 3 gün sürecek yani. 3 gece kadar. O arada demek ki dünyanın devri değişiyor.
Batı tarafından Mevla buyuruyor, efendim battığın yerden doğ. O da oraya geçiyor. Sistem. Bu zaten ayet-i kerimede de yevmeyeti bazı ayatı Rabbike, Rabbinin ayetlerinden biri geldiği zaman. O bazı biri demek. O biri demek batıdan doğması işte. Çünkü la yenfe'u nefsen imanu. Kimseye imanı fayda vermeyecek diyor. Çünkü öbür ayetlerde imanı fayda vermemesi diye bir şey yok. Şu anda adam deprem oldu. Adam kafir idi. İmana geldi bu depremde diyelim. Öyle de olmuş olabilir. İmana geldi. Veyahut adam işte beş vakit kılmıyordum diyor. Şimdi diyor söz veriyorum Allah'a diyor. Büyük konuşmayayım diyor. Ben diyor beş vakit namazımı kılacağım diyor. Ölüme hazırlanacağım diyor. Bu ölüm nasıl olsa gelir ama diyor nasıl öleceğin çok önemli diyor. Çünkü bak melekler diyor Rabbin kim, dinin ne falan soruyorlar diyor. Bu çok zor bir şey diyor. Bu sorgu suale cevap. Mealen konuşuyorum. O videoyu da arkadaşlar paylaşabilirler. Yani benim burada 5 saat vaaz etmemden daha tesirli o vaaz. Çünkü vaizlere de vaaz ediyor o adam. Vaizlere, hocalara da vaaz ediyor. Herkes aklının başına devşirsin. Ölüm var, kabir var, münker nekir var, sual var, cevap var. Zaten bu dünya bitecek, öleceğiz ama nasıl öleceğiz? Hazır olmak lazım diyor. Onun için o izlenilmesi lazım. Herkesin birbirine izletmeleri lazım. O kardeş. Allah ona da hayırlı, sıhhatli, afiyetli ömür nasip etsin, şifasını versin de bir an evvel beş vakit namazlarına başlasın ve hiç bırakmadan iman selametiyle ona da bize de ölmeyi nasip etsin. Ecellerimiz geldiği vakitte amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala aleyhi ve sellem. Ama eğer şimdi tevbe ediyorsun, kabul ediyor. Bir daha günah dönüyorsun, bir daha tevbe ediyorsun, kabul ediyor. Bu zaten dünya kuruldu kurulalı böyle geliyor. Bir topluma bela verirse özel veriyor. O topluma özel bir helak veriyor mesela. Ad kavmi gibi, Semud kavmi gibi falan. Ama bütün dünya halkını ne yapmadı? Helak etmedi. Ama sonunda ve in âdû âdallâhu aleyhim tekrar günahlarına dönerler. Artık tevbe de etmezlerse, işte kıyamete giden süreç budur. O zaman bir racfi zelzeleler, vel kasfi gökten taş yağdırılmalar, vel meski suretlerin, suratların maymuna domuza döndürülmeleri, ve savâiki acayip yakıcı yıldırımlarla beraber zaten kıyamete giden sürece girilmiş olacak. Allah Teala bizi tabii o zamanlara maruz bırakmasın. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi sellem.